Zıtlıklardan da bahsedildi.
Evet.
Yani Allah'ın esmalarından ben nafiyen, dar gibi.
Evet.
Ve şu soru sorulsa bu zıtlıklar eşit oranda mıdır alemde?
Değil, olması gerektiği gibi gene hikmete binaen.
<laughs> Hikmetle.
Çünkü Allah her şeyi bir ölçüyle yarattığına göre, ayette böyle buyurduğuna göre.
Yani zıtlık yani mesela darla nafi yani verenle kısan eşit oranda mıdır? Bütün zıt esmalar eşit oranda mıdır sorusunu soruyorum yani.
Şimdi şöyle cevap vereyim.
Heh,
Bütün bu isimler Allah'a ait isimlerdir. İsim olması itibariyle, Allah'a ait olması itibariyle eşittir. Ancak hükümlerini icra etmede, alemde hükümlerini icra etmede bu farklılaşır. Yer yer, yerine göre, zamana göre, şarta göre, duruma göre bazen bazı isimlerin hükmü ağırlık kazanır. Bazen bazı isimlerin hükmü ağırlık kazanır. Ama bu, tekrar edeyim. Bu isimler Allah'a ait olması, Allah'ın isimleri olması itibariyle birbirlerinde bir üstünlüğü yoktur.
eyvallah.
Allah'a ait olması itibariyle. Ancak bu isimlerin hakikatlerini icra etmede, yerine getirmede, bu tecellilerin açığa çıkmasında alemde farklılık ortaya çıkar. Zaman, mekan, durum, hal farklılık arz edebilir.
Değişkenlik gösterir.
Evet. Bazen Kabz ismi alemde bir yeri ya da alemin tamamını etki altına almış olabilir. Bazen de Bast ismi alemin bir yerini ya da alemin tamamını etkisi altına almış olabilir. Bu Allah'ın bu husustaki iradesiyle alakalı bir şey.
Evet.
Yani isimleri birinin birine üstünlüğü babında isim olarak düşünmeyelim. Bu bir. Ama isimlerin hükümlerini icra etmede
Şeyler, hükümler açısından eşit oranda mıdır diye.
değil. Varlıkta, çünkü varlığın istidadı, ayanı sabitesi, hakikati neyi gerektiriyorsa ona göre o isim onda ağırlık kazanır. Eşit oranda değildir.
Evet.
Ha, bir de umumi manada tekrar İbn Arabi Hazretleri'nin ifadesiyle rahmeti, Allah'ın rahmet ihtiva eden isimleri hepsini geçmiştir.
Kapsayıcı.
Kapsamıştır.
Sonuçta diyelim yani.
Sonuçta en nihayetinde.
En nihayetinde.
Çünkü Rahman isminden Allah alemi yarattığına göre rahmetiyle alakalı isimler
Yani biraz daha hocam soruyu şey böyle hani saflaştırırsam hani kötülük bize göre kötülük diye bize göre bizim nitelememize göre yani alemde kötülüğün süre gelmesi ya da işte iyilik çok az olması.
bize göre, bizim nitelememize göre. Tamam.
Bu esmalara da çıkar aslında.
Tamam.
Yani Eşit oranda olmadığı görülüyor gibi.
Doğru, doğru.
Yani bizim algımız böyle. Hani bu işte hani iyilik sonunda iyilik hüküm mü gelecek anlamına mı gelir?
Evet, iyilik galip olacak. Bu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın devri. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışına kadar kötülüğün zirve yaptığını görüyoruz. Alemin dünya üzerinde genelinde kötülük gittikçe artacak. Zulüm artacak. Bu ne demek? Zulüm artacak, kötülük artacak, kötülükler artacak. Kötülük
Yani o esmaların
hükmü daha çok zuhur edecek.
hüküm altına girecek, kontrol altına girecek.
Evet. Tabi burada hikmetleri var.
Evet.
Bir, hikmetleri çok iyi anlayalım yani. Neden kötülük artacak?
Evet.
Burada hakikati gereği varlık, yani insan bunu talep ettiği için kötülük artacak.
Tabii. Evet.
Allah alemde cereyan ettiği hükmünün icrasını neye göre yapıyor? Varlığın durumuna göre. Varlık neyi talep ediyorsa Allah da ona göre muamele ediyor. Varlık kötülüğü talep ettikçe kötülük de artacak. Sonrasında Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla birlikte iyiliğin öne geçeceğini görüyoruz, anlıyoruz. Ancak en nihayetinde kıyametin kopuşuyla alakalı mevzuya baktığımızda Allah Allah diyen kalmadıkça kıyamet kopmaz buyuruyor ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. O zaman o iyiliğin merkezi konumunda olanlar kalkınca dünya hayatından alemin direği çökmüş olacak. Çökünce de kıyamet kopacak. Yani en nihayetinde dünya olarak dünyada kötülük hakim olacak ki kıyamet kopacak yani. Bunu da anlıyoruz.
Evet.
Ama bunların hepsi hikmete binaen. Hepsi hikmete binaen. Şimdi bir cihetten burayı bir iki kelimeyle ifade edeyim. Bir cihetten baktığımızda çokluk aleminden bakarak meseleleri değerlendireceğiz. Ama bütün meseleleri tabii bütün meseleleri doğru yerinde değerlendirmek için tevhid penceresinden de bakmayı göz ardı etmeyeceğiz.
Evet.
Bunu unutmayalım.